Nereden bakarsanız, hangi mevsim görürseniz görün, Tanrı'nın en güzel lütuflarını esirgemediği bu şirin kent sadece mutluluk getirecektir sizlere. Homeros'un İlyada destanında sözünü ettiği Partenius Irmağı kenarında kurulan Partenia, bin dokuz yüz doksan bir yılında il statüsüne kavuşan genç ve şirin bir ilimiz. Bartın ve çevresini milattan önce on dördüncü yüzyılda Gaskalar ve Hititler sahiplenmiş, sonra Frikler ve Fenikeliler, İyonlar, Kimmerler, Lidyalılar, Persler, Helenler, Pontuslar, Roma ve Bizanslar, Selçuklular ve Osmanlılar adlarını yazdırmışlardır tarih sayfalarına. Bartın, seçkin konumuyla ulaşımı oldukça kolay illerimizden. Bartın seyahatiniz salı ve cuma günlerine rastlarsa, köylü ile kentlinin kaynaşmasına vesile olan Galla Pazarı'nın iki yüz yıllık gizemli yaşamına şahit olursunuz. Adını taze süt, manda yoğurdu ve tazecik bahçe ürünlerini burada pazarlayan kadınlarımızdan almış. Onlar ki evlerinin kadını, çocuklarının anası ama pazar yerinin de Amazonları. Ahşap Bartın evleri yakın tarihi özetleyen birer tablo gibidir. Bahçe içerisinde genellikle iki katlı olan evler, geniş odaları, büyük salonları ve yüksek tavanlarıyla birer konağı andırır. Evlerin pencereleri, merdivenleri ve tavanları da tam bir süsleme öğesidir. Ebu Derda Türbesi, Hazreti Peygamberimizin sancaktarı Ebu Derda Hazretleri anısına manevi makam olarak yapılmış. Şadırvan, kavşak suyu tesislerinin sembolü. Kemer Köprü ve Orduyeri Köprüsü. Anadolu'da bir başka benzeri bulunmayan Kuşkayası anıtı. Roma döneminde imparatorun anısına yapılmış, Amasra'yı Geredi'ye bağlayan Roma karayolu ağının dinlenme noktası.
Yufka kabartma tekniğiyle yapılan anıt, kral heykeli, hakimiyet kartalı, kaya nişleri ve oturma sedirlerinden oluşmakta, bir de kitabesi bulunmaktadır. İşte üç bin yıllık anılarını hala dinç duran kale bedenleri içinde tazeleyen Amasra ve kalesi. Fatih Camii kale içinde milattan sonra dokuzuncu yüzyılda yapılan Bizans Kilisesi. bin dört yüz altmış yılında büyük hükümdarın adıyla ibadete açılan Fatih Camii. Kaleden kente inerken Çekiciler Sokağı'na uğramadan geçemezsiniz. Evliya Çelebi seyahatnamesine konu olan üç yüz yıllık el emeği göz nuru, ağaç oyma ve işlemeciliğinin en güzel eserleri sergilenir Çekiciler Çarşısı'nda. Yörenin arkeolojik, tarihi ve kültürel değerlerinin toplandığı Amasra Müzesi'nde ise Helenistik, Roma, Bizans, Ceneviz ve Osmanlı dönemlerinde hissedersiniz kendinizi. Fenike Sesomus'undan Kraliçe Amastris Amasra'sına, Roma ve Bizans'tan Cenovalılara, Osmanlı'dan iki bin yıllara tam üç bin yıldır sergiliyor bu güzelliğini. Amasra hala kendisini Osmanlı'ya kazandıran Büyük Fatih'in Çeşmi Cihan, yani dünyanın göz bebeği. Kurucaşile, birer balıkçı köyleri olan Tekkeönü ve Kapısuyu köyleriyle birlikte Osmanlı donanmasının kadırga ve kalyon ihtiyaçlarını karşılayan tersaneler diyarı. Burada gemi yapımcılığı babadan oğula öğretilerek ulaşan dört yüz yıllık bir sanat. Ulus'ta, Uluyayla ve daha nice doğa harikaları bekliyor bizi. Uluyayla bin dört yüz metre yükseklikte çamından meşesine, kirazından ardıcına, köknarından şimşirine, tüm ağaç türlerinin ve rengarenk çiçeklerin orman dokusu ve orman hayatıyla kardeşçesine kucaklaştığı tam bir hayal alemi. Üç mevsimi birden bir günde yaşama ayrıcalığıyla gezip dolaşıp koklayıp yayla havasını soluduktan sonra hele bir de şanslıysanız gökkuşağının yedi rengiyle uğurlanırsınız Ulu Yayla'dan. Siz farklı duygularla yaylanın gizemine dalmışken bir başka güzelliğin karşısında bulursunuz kendinizi.
Burası Ulukaya Kanyonu ve Ulukaya Şelalesi'ni de içinde barındıran Küre Dağları Milli Parkı. Karadeniz'in nemli ormanlarındaki karstik dağlık alanların en güzel örneklerine sahip olan Küre Dağları, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Dünya Doğayı Koruma Vakfı tarafından Avrupa ormanlarının korumada öncelikli alanlarından biri olarak kabul edilmiştir. Ve batı kesimi iki bin yılında Milli Park ilan edilmiştir. Bu karar Dünya Doğayı Koruma Vakfı'nın üçüncü milenyuma girerken başlattığı Yaşayan Gezegen kampanyası çerçevesinde Türkiye'nin dünyaya armağanı olarak kabul edilmiştir. Ulukaya'dan fışkıran bu gizemli su Karadeniz'e bin bir güçlükle ulaşır ama üzerinde de bin bir güzellik yaşatır. Bartın'a ulaştığında kendisi gibi küçük derelerle birleşip Parthenius'u oluşturur. Bartın'a adını veren Parthenius, sular ilahesi ve muhteşem akan su anlamlarına gelir. Bir başka anlamı da genç kızlar için koro türküleri, gerçekten de Bartın hala genç ve bakir, ırmak ise türküler gibidir o muhteşem akışıyla. Bir bahar akşamı suya düşen gölgeler, avlanan balıkçılar ve ruhunda bir şeyler hissedenlerin sandal sefaları. İşte Bartın'ın altın ırmağı, işte Boğaz ve işte adına neden kara dendiği bilmediğimiz gümüş sularıyla Karadeniz. Karadeniz'e ulaşmışken ırmakla başlayan sandal sefasını kıyılarda sürdürüyoruz. Kızılkum, Mugada, Hatipler, Güzelcehisar, temiz kumları, az dalgalı suları ve bakir doğasıyla güzellik vaat ediyorlar. Güzelcehisar'ın bir başka yönünde seksen milyon yıllık lav sütunları, dünyada ender rastlanan anıt sütunlar meraklılarını bekliyor. İnkum'unda doğanın gizemi, güneş, kum ve Karadeniz'in enginliği. Burada tatil bir başka güzel. Peki Amasra'da adalar mı denize uzanıyor, deniz mi karaya sığınmak istiyor? Şair Behçet Kemal Çağlar da bu soruyu kendine sormuş olacak ki Amastris Masalı adlı şiirinde suya uzanmış bir dev güzeli sanır gören, birinde gün batarken birinde ay beliren, çifte koylu emsali bulunmayan bir kıyı, ruhlar fısıldıyordu söylenmemiş şarkıyı. Yeryüzünün emsalsiz yeri nerede deseler, insafı zayi olan akla Amasra gelir demiş şair Amasra için.
Bozköy, Çakraz, Göçkün, Karaman, Çambu koyları, Gölderesi Şelalesi, Tekke Önü, Kurucaşile, Kapı Suyu. Doğa oldukça cömert davranmış Bartın'a. Bartın'da ister üç bin yıllık tarihe dönün, ister sandal sefasına çıkın, ister plajlarda serinleyin, ister doğanın binbir gizemini yaşayın. Unutmayın, Bartın sizlere keyifli bir tatil olanağı sunacaktır. Buyurun, burası Karadeniz'de yemyeşil ve masmavi bir cennet, keyif kenti Bartın.